Arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz diyoruz. Evet sevgili gençler, elektrik konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, elektrik değil mi? Hemen şöyle bir genel bir tekrar toparlama yapayım. Değil mi? Elektrik dediğimiz olay neydi? Doğada iki temel yük vardı. Dolayısıyla proton artı yükü, elektron ne yapıyordu? Eksi yükü temsil ediyordu. Dolayısıyla biz arkadaşlar cisimler arasında meydana gelen elektron transferine ne diyorduk? Elektron geçişlerine elektriklenme olarak adlandırıyoruz. Ve üç çeşit elektriklenme vardı. Bir sürtünme ile elektriklenme, değil mi? Birbirine sürtünen cisimler büyüklükleri, miktarları ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, biri artı yükleniyorsa diğeri ne oluyor? Eksi yükleniyordu. Dolayısıyla sürtünme ile elektriklenmede cisimlerin yük miktarları için büyüklük, küçüklük önemli değil. Biri artı, biri eksi. Dolayısıyla ikincisi dokunma ile elektriklenme ifade ediyorduk. Dokunma ile elektriklenmede sevgili arkadaşlar, değil mi? İki cisim birbirine dokunduğu zaman sevgili arkadaşlar, iki cisim birbirine dokunduğu zaman dolayısıyla bir toplam yük olayı vardı. Toplam yük artı ise dokunan cisimler artı yüklerle ne yapıyor? Yükleniyordu. Eğer toplam yük eksi ise cisimlerin her ikisi de ne yapıyor? Eksi yükle ne yapıyor arkadaşlar? Yükleniyor. Dolayısıyla toplam yük sıfırsa bu cisimlerin sevgili arkadaşlar ne oluyor? Toplam yük sıfırsa bu cisimler nötr, yüksüz olarak diyorduk. Yani yüksüz derken arkadaşlar proton elektron yok diye ifade etmiyorum. Nedir? Protonla elektron sayısı birbirine eşitti. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar cisimler elektriği iletip iletmeme özelliklerine göre yalıtkan cisimler elektrik yüklerinin hareketine izin vermezdi. İletken cisimler yani plastik, kauçuk, cam gibi maddeler nedir? Yalıtkandır. Ama demir, bakır, gümüş gibi cisimler nedir arkadaşlar? İletken cisimler olarak ne yapıyor? İfade ediyor. Bir de değil mi? Elektriklenme olayında dış etkilerden bir etkileşim yoksa elektriklenme öncesi ve sonrası her çeşit elektriklenmede toplam yük korunur. Elektrik yüklerinin korunum yasası fiziğin temel yasalarından biri sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada şunu da ifade edeyim. Hani elektron temel bir parçacıktır ama proton temel bir parçacık değildir. Proton kuarklardan meydana gelmiştir. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar cisimleri yükledik. Değil mi? Artı yük fazlalığı varsa cisimde artı yüklü, eksi yük fazlalığı varsa ne? Eksi yüklü olarak ifade ediyoruz. Eksi yüklü olarak ifade ne yapıyoruz? Ediyorduk. Ve bunun sonucunda sevgili arkadaşlar ifade ederken, değerlendirmelerimizi yaparken sevgili arkadaşlar cisimleri yükledik. Bu cisim hangi cins yükle yüklü? Artı mı eksi mi yüklü? Dolayısıyla cisimlerin yüklü olup olmadıklarını, yüklü ise hangi cins yükle yüklü olduğunu belirlememizi yarayan araçları arkadaşlar elektroskop olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Elektroskop dediğimiz olay arkadaşlar nedir? Burada bir iletken topuz, tamam mı arkadaşlar? İletken çubuk, burada ne var? Yapraklar var. Şu anda yapraklar kapalı. Yapraklar arasındaki açı 0 derece arkadaşlar, tamam mı? Bu da cam fanüs, yani dış etkilerden etkilenmemesi gibi. Hava akımı, rüzgar gibi olaylar. Bu da yalıtkan ayak. Dolayısıyla arkadaşlar demek ki cisimlerin yüklü olup olmadıklarını, yüklü ise hangi cins elektrikle yüklü olduğunu belirlememize yarayan araçları arkadaşlar elektroskop olarak adlandırıyoruz. Burada ben şekil ve düzensiz bir elektroskop resmini yapmışım, buraya çizdik. Yüksüz bir elektronun yaprakları kapalı. Dolayısıyla arkadaşlar elektroskop yüksüzse yapraklar kapalı. Elektroskop yüklüyse arkadaşlar, elektroskop yüklüyse yapraklar açıktır. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar yaprakların açıklığı, yani kaba taslak bir şekil çiziyorum. Bakın bir elektroskop. Arkadaşlar ne yaptı? Yüklü elektroskopumuz. Yani burada arkadaşlar değil mi? Artı yüklü bir elektroskop. Dolayısıyla bakın dış yüzeyleri çiziyorum. Yükler cisimlerin sivri uçlarında ve iletken cisimlerin dış yüzeylerinde bulunur arkadaşlar yükler. Dolayısıyla bu alfa. Bakın şu miktar arttıkça, yük miktarı arttıkça alfası ne olur arkadaşlar? Artar. Yük miktarı azaldıkça alfası ne olur? Azalır. Sıfır olduğunda yapraklar ne oluyor arkadaşlar? Kapanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi cismi yükledik. Dolayısıyla biz ne yaptık? Elektroskopu da yükledik. Elektroskopu yükledikten sonra ben elektroskopun ne yapıyorum? Cisimle yük cinslerini belirlemek istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar önce nötr bir elektroskopa ne yapıyorum? Bu elektroskopla yüklü bir cismi ne yapıyorum? Biliyorum bu yük eksi yüklü. Dolayısıyla elektroskopum nötr. Topuzuna dokundurduğum zaman ben elektroskopu ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi yükle yüklemiş oluyorum. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla buradaki şu durumda gördüğümüz gibi elektroskopa K cismi ne yapmış? Dokundurulmuş. Artık benim bu elektroskopum ne arkadaşlar? Eksi yüklü. Dolayısıyla arkadaşlar bunu belirledim, eksi yük. Dolayısıyla bunu belirledikten sonra arkadaşlar Arkadaşlar bunu belirledikten sonra benim elektroskopum artık yüklü, eksi yüklü. Dolayısıyla yükledik, yapraklar arasında ne oldu? Bir açıklık meydana geldi. Eksi yüklü. Dolayısıyla bu yük miktarı arttıkça özdeş elektroskopla ve yük miktarı arttıkça alfası da ne yapacak? Artacak. Burada ne yapmışım? Eğer ben bu elektroskopa artı yüklü bir cisim dokundurursam arkadaşlar, artı yüklü bir cisim dokundurursam nötr elektroskop bu sefer ne yaparım? Artı yükle yüklerim. Dolayısıyla iki tane AB özdeş elektroskop ne yapmışım? Artı cins elektrik yüküyle yükledi. Yük miktarları eşitse alfa açıları da nedir arkadaşlar? Eşittir. Dolayısıyla elektroskopları bu şekilde yüklediğimiz zaman yapraklar ne yapılıyor? Açılıyor. Yük miktarı arttıkça yaprakların açıklığı artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi ben elektroskopumuzu yükledik. Dolayısıyla eksi yüklü bir elektroskop arkadaşlar, eksi yüklü bir elektroskop artı yüklü bir cismi yaklaştırdım. Tamam mı? Temas ettirmiyorum. Tamam mı? Dokundurma yapmıyorum. Yaklaştırdığımız zaman arkadaşlar eksi yüklü elektroskopa artı yüklü bir cisim veya sevgili arkadaşlar artı yüklü bir elektroskopa eksi yüklü bir cisim. Bakın artı yüklü bu elektroskopumuz. Tamam mı arkadaşlar? Artı yüklü. Artı yüklü elektrot, eksi yüklü cisim yalıtkan sapından tutarak ne yaptık? Yaklaştık. Çünkü neden yalıtkan sapı? Çünkü yüklerin birbirine geçişini izin vermez. İnsan vücudu iletkendir arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla yüklü cisim yaklaştırıldığı zaman arkadaşlar yapraklar arasındaki açı azalır arkadaşlar. Tamam. Yapraklar arasındaki açı azalır. Bunun sonucunda arkadaşlar açı azalır. Açı azaldığı zaman sevgili arkadaşlar azalır. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. 3 değişik durum gözlenebilir. Bakın yüklü bir elektroskopa zıt yüklü bir cisim topuzuna yaklaştırıldığı zaman sevgili arkadaşlar 3 değişik durum gözlenebilir. Bir, açı azalabilir. İşte, tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla açı azaldığı zaman sevgili arkadaşlar, açı azaldığı zaman nedir? Yapraklardaki yük miktarı azalmış demek. Bir de şunu izah edeyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi nötr bir elektroskopa ben yüklü bir cismi yaklaştırırsam buradaki şekil gibi arkadaşlar topuz ve elektroskopun yaprakları zıt yükle yüklenirler. Bak bu önce bizim bu elektrobumuz nötrmüş. Sonra ben bu nötr elektroskopu artı yüklü bir cismi yaklaştırdığım zaman bakın topuz eksi, yapraklar artı yüklenir. Veya ben bakın nötr bir elektroskopa arkadaşlar eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsam topuz artı yüklenirse yapraklar eksi yüklenir. Yani topuz ve yapraklar zıt yüklenir. Nötr bir elektroskopa yüklü bir cisim yaklaştırdığım zaman sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın yani şurada ben elektroskopa yaklaştırdığım zaman mesela yaklaştırdığım zaman burada şu topuz artıysa burada yapraklar ne yapacak? Eksi yüklenecek. Yüklü cismi uzaklaştırdım. Benim elektroskopum tekrar nötr hale gelir. Tamam mı? Yüksüz hale ne yapar? Gelir. Dolayısıyla şimdi sevgili arkadaşlar yüklü bir elektroskopa bakın. Tamam mı? Yüklü bir elektroskopa arkadaşlar aynı cins elektrikli bir cisim dokundurulursa yüklü elektroskopa aynı cins elektrikte yüklü cisim dokundurulursa 3 değişik durum gözlenir demişiz. Yani eksi yüklü bir elektroskop eksi yüklü bir cismi ne yapıyorum? Altıncı şeyimiz dokunduruyorum. 3 değişik durum. Bir, arkadaşlar cisimde elektroskopa yük geçerse cisimden bundan buna bir yük geçişi olursa alfa açısı artar arkadaşlar. Tamam mı? Elektroskopun yük miktarı artar. Bunun sonucunda alfa açısı ne olur arkadaşlar? Artar. İkinci olasılık olabilecek durum elektroskoptan cisme yük geçerse, bu sefer bunun tersi olursa elektroskoptan cisme yük geçerse, Hakan uyuma yük geçerse arkadaşlar bu durumda alfa açısı azalır. Çünkü elektroskopun yük miktarı azalır. Bu da ikinci olabilecek bir durum. Tamam mı? Kesinlik demiyoruz bak. Tamam mı? Cisimden elektroskopa yük geçerse alfa artıyor. Elektroskoptan cisme yük geçerse alfa azalıyor. İkisi de aynı cins yük. Üçüncü bir durum yük geçişi olmazsa. Birbirinden yük geçişi olmazsa. Yani biz buna potansiyelleri eşitse deriz arkadaşlar. Bu sefer alfa açısı ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Yani aynı cins yüklü elektroskop aynı cins yüklü yaklaştığında bu üç değişik durum gözlenir. Bakın yine yedinci duruma geçiyorum arkadaşlar. Bakın yedinci olasılık durumu arkadaşlar. Bakın yedinci olasılık durumu. Bakın yüklü elektroskopa zıt cins elektrikle yüklü cisim dokundurulursa, yani bu artı yüklü bir elektroskopa arkadaşlar eksi bir yüklü cisim ne yapıyor? Dokunduruluyor. Tamam mı arkadaşlar? Dokundurulduğu zaman arkadaşlar şöyle bir olay var. Bakın arkadaşlar bura artı olacak. Unutmuşum. Bakın artı yüklü elektroskopa Eksi yüklü bir K cismi ne yapıyor? Dokunduruluyor sevgili arkadaşlar. Dokundurulduğu zaman yine 3 farklı durum gözlenir sevgili arkadaşlar. Eğer elektroskopun yük miktarı cismin yük miktarından fazla ise alfa açısı azalır. Tamam mı arkadaşlar? Yani yalnız burada cisim ve elektroskopun kapasite büyüklükleri aynı. Tamam mı arkadaşlar? Büyüklükleri aynı sevgili arkadaşlar. Bu durumda alfası ne yapar? Azalır. Eğer elektroskopun ve cismin yük miktarları eşitse, yani potansiyelleri eşitse arkadaşlar. Potansiyel dediğimiz yük bölü kapasite dediğimiz yüzey, alan eşitliği diyelim. Eşitlik varsa yapraklar ne yapar arkadaşlar? Kapanır. Artı eksi birbirine eşitse bu durumda toplam yük arkadaşlar sıfır olur. Topladığın zaman toplam yük ne yapar? Sıfır olur ve bunun sonucunda yapraklar ne yapar? Kapanır. Eğer K cisminin yük miktarı elektroskopun yük miktarından fazla ise ve potansiyeli de fazla ise birim yüzeye düşen yük miktarı demek diyelim arkadaşlar. Birim yüzeye düşen yük miktarı da fazla ise bir sefer arkadaşlar eksi zıt yüklü ya, bu durumda yapraklar önce kapanır. Sonra tekrar açılır. Üçüncü durumda arkadaşlar son durumda bizim elektroskopumuz eksi yüklü hale gelir. Cismin yüküyle yüklenir. Tamam mı arkadaşlar? Elektroskop yük cinsini değiştirir. Bu şeyi unutmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Yani yüklü elektron zıt cins elektrik cisim dokundurulursa bu olay, bu durumlar ne yapar arkadaşlar? Meydana gelir. Dolayısıyla son bir durum sevgili arkadaşlar, bakın son bir durum. Yüklü elektroskopun topuzuna zıt cins elektrikli yüklü bir cismin elektroskopuna arkadaşlar zıt cins elektrikli yüklü bir cisim topuzuna dokundurulmadan yüklü elektroskopun topuzuna zıt cins elektrikli bir yüklü cisim yaklaştırılırsa arkadaşlar, bakın eksi yüklü bir elektroskop, dolayısıyla artı yüklü bir cismi ne yapıyorum? Yaklaştırıyorum. Topuzuna dokundurmuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla böyle bir durumda olabilecek durumlar. Bir, alfa açısı azalır. Yani yapraklar arasındaki açı azalır. Ne olur? Yapraklardaki yükün bir kısmını topuza çeker. Yapraklardaki yük miktarı azalır. Eksi yük miktarı. Bu durumda alfa açısı ne olur? Azalır. İkinci olabilecek bu durum. Yapraklardaki yükün tamamını topuza çeker. Yapraklarda yük kalmaz. Bunun sonucunda alfa açısı sıfır olabilir. Üçüncü bir olasılık arkadaşlar. Üçüncü olasılık, yapraklar kapanıp açılabilir. Ne olur? Yükün tamamını topuza çeker arkadaşlar. Yükün tamamını Topuza çeker. Dolayısıyla topuza çeker eksi yükleri arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar yaprakları artı yüklü hale getirebilir. Tamam mı arkadaşlar? Yaprakları yani şöyle bir durum meydana getirebilir. Yaklaştığı zaman yani topuzla yaprakları zıt yükleyebilir. İşte böyle bir durumda arkadaşlar yapraklar önce kapanır, sonra açılır arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar olabilecek durumlar, olabilecek durumlar, tamam mı? Kesinlikle diye bir durum yok arkadaşlar. Yani elektroskop ve yük cisimlerin yük cinsini belirlemede böyle durumlar var sevgili arkadaşlar. Bunları yine diğer kitaplarımızı, EBA TV'mizi falan dikkatli bir şekilde izleyelim arkadaşlar. Sağlıcak ve esenle kalın. Kendinize iyi bakın gençler. En kısa zamanda yüz yüze eğitimde görüşme dileğiyle sizleri özledik.